Selamünaleyküm canlarım. Neredeyiz bilin bakalım. Hava yağmurlu ama gerçek dünyadayız. Yağmurda da buradayız. Buradan geçiyorum. Bu kırmızı kurdeleyi de ben bağladım buraya. Çubuklu Mezarlığı'ndayız. Şimdi buradan akraba gününe gidiyorum. Önünden geçerken dedim ki dur birkaç gündür gitmedim. Bir uğrayayım dedim gerçek dünyaya. Bir uğrayayım, bir selam edelim dedim. Hava yağmurlu aslında. Hani içimden uğramasam geçti aslında. Hava güzel olunca daha iyi oluyor değil mi? Ama yağmur, kar, fırtına bir şey değiştirmiyor gidenler için. O yüzden yağmurda da, karda da, fırtınada da uğramak lazım diye düşünüyorum. Gerçek dünyada bulunuyoruz şu anda. Gidenlerin arasındayız. Giden ruhlarla beraberiz. Mezarlıktayız. Çubuklu Mezarlığı'ndayız. Biraz Beykoz kahvecisindeydim. Eğitimden çıktım. Orada kendime bir kahve ısmarladım. Biraz oturdum. Kendimde baş başa kaldım. Güzel de bir video çektim size ama ne yazık ki ortamdaki müzik nedeniyle, telif hakkı nedeniyle videoyu yayınlanmasına izin vermedi. Daha dikkat etmem gerekiyor demek ki böyle şeylere. Fonda bir müzik olduğu zaman hemen bir uyarı oluyor. İşte bu da bu işin cilveleri. Neyse onu silmek zorunda kaldım. Böyle olması gerekiyor demek ki. Mezarlık şöyle bir gösterelim bakalım. Şöyle ben şimdi nereye gideyim? Şöyle anneannemin yanına gideyim. Büyük annelerimin, büyük dedelerimin yanına gideyim. Şimdi biraz evvel amcamla konuştum telefonda. Amcam ameliyat oldu. Onu aradım. O da bana geçmiş olsun dedim. Kızım dedi bana, kızım dedi bana. Tamam kızım, tamam kızım dedi. Ay otobüste bir ağlamaya başladım. Bir ağlamaya başladım. Babamı hatırladım. O kadar özledim ki bana kızım demesine. Tamam kızım, yani ne kadar kolay bir şey değil mi? Ufacık bir cümle. Ama işte o cümleyi sana söyleyecek insan gidince bir cümle bir dünyaya bedel olabiliyor. Çok özledim dedim babacığımı, çok özledim. O kadar özledim ki. Bir kızım dese dünyalar benim olur. Rahmet olsun. Bütün babalarımıza rahmet olsun. Bütün annelerimize rahmet olsun. Bütün gidenlere rahmet olsun. Allah'ım inşallah mekanlarını cennet eyler. Gelmiş geçmiş günahlarını affeylesin. Varlıkları çok kıymetli. Onlar gitse de onlarla olan ilişkilerimizi şifalandırmamız, bu dünya hayatında bizler hala buradayken hayat yolumuzu inanın açıyor. Ben babam öleli artık o cümleyi kurmuyorum. Şöyle diyordum çünkü babamı kaybedeli. Bu bile bir kabul aslında. Hani kaybetmiş, geri geleceğini düşünüyorsan böyle cümleler kuruyorsun. Ama artık ben bu sene diyorum ki evet benim babam öldü.
Geri gelmeyecek. Çünkü ben onun yanına gideceğim. Ben diğer aleme gideceğim. Onun olduğu tarafa gideceğim. İnşallah güzel yerlerdedir. Bu cümleyi kurmak bile bir kabul aslında. O insanın bilinçaltında artık onu beklemediğini, artık onun ölümünü kabul ettiğini ki geçen sene helalleşmeye niyetine girdim babacığımla ve yollarım da açılmaya başladı. Ah canlarım benim, ah mevzular derin, söylenecek çok şey var. Ama söylenecek sözün olmadığı yer burası. Ölümün arkasından insan söylenecek bir şey bulamıyor. Birine başsağlığına gittiğin zaman sözün bittiği yer oluyor orası. Diyecek bir şey bulamıyor insan. Allah rahmet eylesin diyorsun. Rabbim sabır versin diyorsun. İşte bir iki cümleyi böyle ıkına tıkına söylüyorsun ama diyecek çok da bir şey olmuyor. Ölüm karşısında söylenecek hiçbir söz yok. Evet. Ne diyorsun? İlahi takdir diyorsun, kader diyorsun gidenin arkasından. Biz niye ziyaret ediyoruz özellikle mezarlıkları sık sık? Sık sık ziyaret ediyoruz. Çünkü insan unutan demek. Ben de unutanım. Ölümü unutan bir varlığım ben. Buradan gideceğimi unutuyorum. Buraya kök salacağım zannediyorum. Bu dünyaya çivi çaktığımı zannediyorum. Hep burada olacağım zannediyorum. Dünya işlerine dalıyorum ve ölümü unutuyorum. Bazen Allah'ı unutuyorum, şükretmeyi unutuyorum. O yüzden insan buraya geldiği zaman ki ben çok severim mezarlık ziyaretini. Yani sık sık gelirim, otururum. Uzun sürede kalırım. Hani beni takip edenler bilir. Sevdiğim 3 yer var ziyaret etmekten mutlu olduğum, bana böyle dinginlik veren mezarlıklar, camiler ve kütüphaneler. Üçü de çok sevdiğim yerlerdir. Enerjisi çok güzeldir. Mezarlık burası zaten gidenlerin olduğu yer. Bir tamamlanma enerjisi hissederim burada. Bak ne diyor, bu dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua, kılanlara selam olsun. Olsun inşallah. Camiler de öyle. İnsanların dua ettiği, birleştiği, Allah için buluştuğu yerlerdir. Enerjisi çok güzeldir. Kütüphaneler de öyledir. Bilginin olduğu yerlerdir. Oranın da enerjisi, sessizliği, sakinliği bana çok huzur verir. Çok severim. Ve sık sık mezarlığa gelirim. Burası Çubuklu Mezarlığı. Benim annem de Çubuklu'da oturuyor. Çok yakın. Hep buradan geçerken genellikle önünden geçiyorum. Şimdi taşınınca biraz uzağa gideceğim ama çok değil. Yine sık sık ziyaret etmeye niyet ettim. Hatırlamaya niyet ediyorum. Atalarımızı her daim yad etmek, gelmek. Hani deriz ya işte belki geldik buraya, anneannemin haberi yok belki benim geldiğimden, bilmiyoruz. Olabilir de olmayabilir de. Bizler aslında mezarlık ziyaretlerini neden yapıyoruz? Kendimizi hatırlatmak için, ölümü hatırlamak için yapıyoruz. Çünkü ben ölümü çok kolay unutan bir varlığım.
Birileri ölüyor, birilerinin yakınları ölüyor. Gidiyorum cenazesine. Belki içime bir şeyler çöküyor, biraz bir idrak ediyorum ama sonra dünyanın telaşısı, gailesi, unutup gidiyorum. Ama ne zaman ki ölüm benim başıma geliyor, sanki o ölüm senin başına gelmeden hep başkalarının başına gelecek bir şeymiş gibi geliyor, yalan gibi geliyor. Ama en yakınını kaybettiğin zaman diyorsun ki ah, ölüm varmış. İşte ölümü sen de tadıyorsun. Ölüm tadılan bir şey. Gidenin de kalanın da tattığı bir şey ölüm. Evet, yani bakış açısına göre tabii acı bir tadı var. İnsanın içine oturan bir tadı var. Ben babam gidince dedim ki ben nasıl yaşayacağım? Ben dedim nasıl nefes alacağım? Şu göğsüm sanki cenderelere sıkışmıştı, taş oturmuştu. Bütün dağlar oturmuştu. Arkamdaki bütün dağlar yıkılmıştı. Bütün çınarlar devrilmişti. Sanki şu koskoca dünyada bir başıma kalmıştım. O kadar yalnız, o kadar küçük hissetmiştim kendimi. Halbuki kaç yaşında kadındım, evliydim. Ama fark etmiyor işte babanın gidişiyle beraber sen böyle küçücük bir kız çocuğu gibi hissediyorsun. Çünkü onun varlığı sana güç veriyor. Gitse de güç veriyor ama inanın ben hala onun gücünü arkamda hissediyorum. Ama tabii ilk zamanlar bu idrakta değildim. Dedim ki ben nasıl yaşayacağım babam olmadan, ne yapacağım dedim. Ona dayanmıştım sırtımı, ona güveniyordum. Gücümü ondan alıyordum. Dolayısıyla babam gidince de yıkıldım kaldım. Sonrasında da tabii Allah'ın izniyle çok şükür Rabbim bazı farkındalıklar gösterdi. İdrakımı açtı. Dedim ki aa, ben gücümü demek ki babamdan alıyormuşum dedim. Allah'tan değil babamdan alıyormuşum dedim. Ve çok şükür elhamdülillah yasımı tamamlayarak, güçlenerek ayağa kalktım. İşte gücümüzü kimden alıyorsak o gidince biz yıkılıyoruz. Öyle bir yerden alalım ki her zaman bizi sevecek, her daim yanımızda olan, hiçbir zaman bizi bırakmayacak, baki olan olsun ki o da sadece Allah. Sadece Allah. Geri kalan herkes bizi bırakan, bırakacak varlıklar. Malımız, mülkümüz, eşyamız, işimiz, evladımız, eşimiz, dostumuz, her şey ve herkes fani. Herkes ve her şey fani. Baki olan Rabbim, her daim yanımızda olan, bizi seven, bizi unutmayan, unutmayacak olan, geldiğimiz ve gideceğimiz yer Rabbimizin yanı. Bunu idrak etmek, o yüzden kalbimizin merkezine sadece ve sadece Rabbimizi koymak. Bunu yapabilirsek eğer ki, tabii koyduk yani merkezimize pek çok şeyi koyduk. Dünyayı koyduk, eşi koyduk, parayı koyduk, işi koyduk, koyduk pek çok şeyi. Ben de öyle koydum. Ama gün geldi ki Rabbim çok şükür bazı farkındalıklar nasip etti. Aa dedim, benim kalbimin merkezinde dünya varmış. Benim kalbimin merkezinde Rabbimin verdiği nimetler varmış. Ben onların etrafında pervane olmuşum meğer dedim. Bir şeyleri fark etmeye başladım, başladım. Çok şükür Allah'ım kalbimizin merkezine sadece Rabbimiz olsun. Sadece Rabbimiz olsun. Onun verdiği nimetler etrafında pervane olmayalım. Sınavlarımız haline gelmesin. Çok şükür.
Çok şükür, evet, buradayız. Selam olsun bütün ruhlara, selam olsun. Bütün gidenlere selam, selam olsun. Hadi bir Fatiha'mızı da gönderelim. Allah'ım senin rızan için sevgili peygamberim, İslam peygamberi, son peygamber, şanlı peygamberimin ruhu için selam olsun peygamberime. Adem babamızdan Peygamber Efendimiz'e kadar gelmiş ve geçmiş bütün peygamberlerimizin ruhları için, bütün nebilerimizin ruhları için. Hatice annemiz, Ayşe annemiz, Peygamber Efendimizin soy ve sülalesi, Yüce Ali, Ashab-ı Kiram'ın, Ehli Beyt'in ruhları için, halifelerimizin, İslam alim ve şehitlerimizin ruhları için, bir cümle İslam büyüklerimizin ruhları için, efendime söyleyeyim, sevdiğimiz bazı zatlar var, hepsi çok kıymetli ama Yunus Emre Hazretleri, Mevlana Hazretleri, Şems Hazretleri, Veysel Karani Hazretleri, Karacaahmet Hazretleri, Yuşa Hazretleri, Eyüp Sultan Hazretleri, Merkez Efendi Hazretleri, Gözcü Baba Hazretleri, efendime söyleyeyim Eskişehir'de kimi ziyaret ettik, Şeyh Sühreverdi Hazretleri, Nasrettin Kutup Efendi Hazretleri gibi gibi, Şeyh Edebali Hazretleri gibi şu anda aklıma gelenler ve bütün zatları, evliyaları, ruhları için, atamızın ruhu için, silah arkadaşlarının ruhu için, bütün şehitlerimizin ruhları için, depremlerde, sellerde, afetlerde, bütün doğal afetlerde hayatını kaybeden bütün ruhlarımıza hediye olması için, arkasından bir Fatiha dahi okuyacak kimsesi kalmamış, nesilleri kesilmiş, üzerlerinde otlar bitmiş bütün ruhlara hediye olması için, kendi ruhumuz için, yavrularımız için, neslimiz için, anne ve babamızın ruhları için, anneanne dede, babaanne dede dedelerimizin ruhları için, kardeşlerimizin, teyzelerimizin, halalarımızın, amcalarımızın, dayılarımızın ruhları için ve Hazreti Adem babamıza ve Hazreti Havva annemize kadar gelmiş geçmiş bütün soyumuzun ruhları için, soyumuzdan gelen bütün etkilerimizin de şifalanması için El Fatiha. İşte böyleyken böyle canlarım. Gerçek dünyadan hepimize selamlar. Yani bir hatırlayalım dedim. Ölüm var yani. Ölüm var Elif, unutma, ona göre ayağını denk al. Hep burada kalacağım zannetme. Bu dünyaya çivi çakacağım sakın zannetme. Gideceksin. Gitmeye hazır ol. Her an gidebilirsin. Yani hayat dediğin şey doğumu bekleyen bir gebe kadın gibi her daim çantası hazır, kapının arkasında olmalı ve hep de burada olacakmış gibi niyetleri, planları olmalı. Her daim gitmeye hazır olmak Rabbim nasip etsin. Rabbim nasip etsin. Şu anda tabii bunu başardık mı bilmiyoruz. Yani nefsimiz var, günahlarımız var, var yani var ama yoldayız, gayret ediyoruz, tövbe ediyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Rabbim de bunu görüyor. Gayretimizi arttırsın Rabbim.
Dosdoğru yolunda olmayı nasip etsin. Kur'an yolunda, peygamberimin yolunda şuurlu bir Müslüman olmayı bizlere nasip etsin. Ona layık bir kul olmayı nasip etsin ki gittiğimiz zaman yüzümüz ak olsun. Huzurunda inşallah dimdik durabilelim. Amel defterlerimizi sağ tarafımızdan alalım. Yüzümüz aydınlık olsun. Dileriz bu. Allah'ım bu ömrü senin rızan için sana layık bir şekilde yaşayanlardan eyle ve güzel bir ölümle sana kavuşanlardan eyle canlarım benim. İşte böyleyken böyle. Şimdi biz akraba gününe gidiyoruz. Ailemizin en büyüğünde toplanıyoruz. Oh oh, hapuru hupuru yiyeceğiz şimdi hep beraber. Her ay toplanıyoruz biz böyle genç yaşlı karışık bir grup. Aslında bu annelerimizin günü. Ama bizler de tabii evlenince falan dahil olduk. Grup büyüdü ve devam ediyor. İnşallah bizim yavrularımızla da devam etsin. Bunlar güzel şeyler tabii. Akrabalıkları, akrabalık ilişkilerini arttıran şeyler. Kadınlar da böyle çalışma hayatına girince bunlar tabii biraz, bu ilişkiler biraz yıpranıyor, biraz seyrekleşiyor ne yazık ki. Ama güzel şeyler, toplaşmak, akrabalarla buluşmak, dostlarla, akraba, kardeşlerle buluşmak. Bunlar insana çok iyi geliyor. Çok iyi geliyor. Hatta psikologlar da bunu tavsiye ediyor. Gün yapın diyor kadınlara. Gün yapın, size iyi gelsin, psikolojinize iyi gelsin. Evet, işte böyleyken böyle. Hadi bakalım. Sizin de ölmüşlerinize rahmet olsun. Benim de babacığıma rahmet olsun. Özledik tabii, özledik. Gözümüzde tütüyor, burnumuzda tütüyor. Bir tane benim Kadir babam var. Arada gider ona sarılırım, baba derim. Öyle özledim ki baba demeyi. Rabbim rahmet eylesin. Ne diyelim? İlahi takdir. İnşallah cennette buluşuruz. Canlarım benim. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Günümüz güzel olsun, aydın olsun. Rahmeti yağıyor. Rabbim de böyle rahmetiyle bizi aydınlatsın. Dedim biraz evvel. O rahmet yağmurunun altında bir kaldım mı? Bilgisayarda bir ıslandı mı? Bir baktım çantamda. Hah dedim Elif. Ettiğin duaya da dikkat et. Rahmet yağmurunun altında kaldın, ıslandın. Dikkatli et yani. Evet, neyse zor kurtardık, kuruladık. Bir kardeş poşet verdi, bilgisayarı poşete koydum, çantama öyle koydum. Hadi bakalım, hoşça kalın. Bize lahmacun yapacak şimdi. Hadi görüşürüz. Bize afiyet olsun. Sizden de sonra görüşürüz. Allah'a emanet olun canlarım. Elif Yersel sevgiler.